Sevgili Trabzonsporlular, Transfer T V YouTube kanalından hepinize selamlar, sevgiler. Evet, Trabzonspor'un zirve yürüyüşü devam ediyor. Ee, bana göre oyunun belirli bölümlerinde iyi futbolu da devam ediyor. Ee, şampiyonluk sezonundan kesitler sunuyor Trabzonspor. Ee, tabii ki bu sene skoru değiştiren yaratıcı, zeki, kıvrak oyuncuları çok fazla. Dün Olay'ın attığı golde e, topla driblingi, yere düştüğü anda kalkıp işte faul beklemeden kalkıp topla e, direkt gole gitmesi, e, Messi'vari hareketleri ve güzel golü bence hani Puşkaş ödülüne aday gösterilecek nitelikte e, nefis bir gol attı. Onuachu az kalsın yine topuk gol atıyordu bir daha. E, Konyaspor maçında yanılmıyorsam ilk geldiği sezon müthiş bir topuk golü atmıştı. Ya Augusto'yu hep söylüyoruz. Augusto son e, dört maçtır goller atıyor. İşte e, beş gole ulaştı. Çok da iyi gidiyor. Çok enteresan bir hücum oyuncusu. İki kanatta da oynayabiliyor. E, forvet arkası, forvet oynayabiliyor. Kıvrak bir e, Brezilyalı. Gerçekten izlemek büyük keyif. Yani Trabzonspor'da Folcarelli orta sahada çok fark yaratan bir oyuncu. Bana göre Onana şu anda ligin en iyi kalecisi. E, müthiş kurtarışlar yapıyor her maçta. Müthiş. Bence Uğurcan Çakır'ı çoktan unutturdu. Hatta Uğurcan Çakır performansının da ötesine gitti Onana. Yani Trabzonspor e, doksan dakikaya tabii ki bu güzel oyununu yayamaz. Çünkü vites arttırdığında çok rahat gol atabiliyor, pozisyonlara girebiliyor ama oyunun savunma tarafında hala sıkıntılar yaşıyor Trabzonspor. Bunun nedenlerinden biri işte e, Mustafa Eskihellaç çok savaşlı, iyi niyetli bir oyuncu ama sol bek e, olmadığı için e, zaman zaman ileriye çıktığında e, geriye dönüşlerde hata yapabiliyor. O kanattan rakipler atak yapabiliyor. E, diğer taraftan Savic, evet kaptan, yüreğiyle oynuyor ama ağırlaştı artık. Ağır bir oyuncu. E, aslında savunmada bütün savaşçılık Batagov'un üzerinde. E, orta sahada şimdi Folcarelli ile Olay iyi bir ikili oluşturdu. Ama iyi bir altı numaraya ihtiyacı var Trabzonspor'un. E, Torreira gibi, Atiba gibi e, savaşçı bir altı numaraya ihtiyacı var. İşte e, Bukari önümüzdeki günlerde daha fazla e, rol alacaktır maçlarda ama o daha çok sekiz numara gibi duruyor.
E, göreceğiz. Ama Trabzonspor'da e, oyuncuların performansı yükseliyor. Kazandıkça özgüvenleri artıyor. Tabii ki şu anda işte zirve yarışını sonuna kadar götürür diyemiyoruz. Ama Ocak ayına bu şekilde kendini atarsa başkan e, şimdiden transfer çalışmalarına başladı. Aslında uzun süredir Trabzonspor'da transfer çalışmaları yapılıyor. E, scout ekibinden belirli isimler dünyanın dört bir tarafındaki turnuvaları, e, gençlerin, U on dokuzların, U yirmi, U yirmi birlerin turnuvalarını izliyor. Notlar tutuyor. Onlarla ilgili de size bilgiler vereceğim. Evet, renkli bir e, Trabzonspor var. İzlerken herkese keyif veriyor. Oyunu kötü oynarken de e, bu sefer e, şuradan keyif alabiliyorsunuz. Onana'nın kurtarışları e, taraftarı coşturuyor. İyi oynarken işte Onuachu'nun sahneye çıkması. Olay şu anda başlı başına o Abdülkadir Ömür'ün ilk e, Türkiye'de sahneye çıktığı dönemlerindeki futbolunu oynuyor ki bugün az önce yine Abdülkadir Ömür'ü Antalyaspor formasıyla izliyorum. Çok geriye gitti sakatlıklardan sonra. Bir türlü toparlayamıyor kendisini. Tabii ona da üzülüyoruz. Türk futbolu için büyük bir oyuncuydu. Biliyorsunuz Manchester City Trabzonspor'a yirmi üç milyon euro önermişti Abdülkadir Ömür için. Şimdi olaydan Trabzonspor büyük para kazanacak ama başkan şunu düşünüyor. E, ücretin de iyileştirme yapıp iki bin otuz yılına kadar sözleşmesi var. beş yıllık sözleşme yapıldı. Bastia'dan beş buçuk milyon euroya transfer edilmişti. Hatta e, Trabzonspor transfer etmeden önce menajerler Fenerbahçe'ye de öneriyorlar olayı. Fenerbahçe e, çok düşünmeyince Trabzonspor devreye girip bu transferi gerçekleştiriyor. Ertuğrul Doğan'ı da tebrik etmek lazım. Scout ekibini de tebrik etmek lazım. İşte böyle bir oyuncu, on dokuz yaşındaki bir oyuncuya beş milyon, beş buçuk milyon euro verip beş yıllık sözleşme yapıldı. Şimdi sözleşmesine özel madde koydurmak istiyor Trabzonspor. Yani çıkış maddesi büyük bir para, kırk elli milyon euro gibi bir rakam düşünülüyor. Çünkü Trabzonspor gelen teklifler karşısında satmayı düşünmüyor. Şimdi, e, tabii ki e, Augusto, Felipe Augusto'ya da çok teklifler gelecektir. Bu sezon böyle devam ederse müthiş bir çıkış yakaladı. E, Zubkov evet sakatlık sonrası kendini toparlayamadı ama Trabzonspor'un hücumunda en renkli, en güçlü oyunculardan biri. Her zaman e, oynayabilecek potansiyelde bir oyuncu. Muçi Hoca ısrarla üzerinde duruyor, kazanmaya çalışıyor. Eyüpspor maçının ilk yarısında takımı adeta on kişi bıraktı. İkinci yarıda biraz toparlandı Trabzonspor önde oynamaya başlayınca. Ama e, bana sorarsanız ben Şikan'ı oynatırım. Şikan'ı kazanmaya çalışırım. O da yatırım transferi çünkü. Muçi ile sanki e, çok olmayacak gibi duruyor ama Fatih Hoca ısrar ediyor. Bakalım kim haklı çıkacak, nasıl olacak? Dilerim ki Fatih Hoca haklı çıksın. E, Trabzonspor'da savunmanın lideri bana göre Batagov. E, ve Batagov'a şimdiden ilgilenen kulüpler var.
Crystal Palace Batagov'la ilgileniyor. E, hatta e, bilgilerimde de var. E, ama Trabzonspor e, Ukraynalı stoperi satmayı düşünmüyor. Mark Guehi'nin e, ayrılığı e, Ocak ayında teklifler varmış. Takımdan ayrılığı söz konusuymuş. Onun yerini Trabzonspor'dan Batagov'la doldurmak istiyorlar. E, ve Trabzonspor'a yaklaşık yirmi milyon euro gibi bir teklifte bulunmayı düşünüyorlarmış. Ama Trabzonspor Batagov'u yirmi milyon euro gibi bir rakama da bırakmayı düşünmüyor. E, bunu ifade edelim. Evet, yani Ocak ayında Crystal Palace Trabzonspor'a teklifte bulunabilir Batagov için ama Trabzonspor Batagov'u öyle yirmi milyon euro gibi bir rakama da bırakmak istemiyor. E, ifade edelim. Yani Trabzonspor bu sene şampiyonluğu oynayacak kadronun temelini atmak istiyor. E, belki zirve yarışında sonuna kadar gidecek, bilemiyorum. Ocak ayında yapacağı transferlere de bağlı. Trabzonspor tabii ki e, bir, bir defa şuralara transfer yapacak. Bir stoper transferi yapacak. Çünkü hani orada zaman zaman Baniye oynuyor ama e, bence hem Batagov'u, Batagov'un evet genç bir oyuncu, hem de Savic'e e, yardımcı olabilecek. Ne bileyim işte e, Singo gibi Okan Hoca Galatasaray'a hem sağ stoper hem sağ bek oynayacak bir stoper istiyoruz demişti. İki mevkide oynayabilen Trabzonspor'da bir oyuncu transferi yapabilir. İşte e, sağ bekte Pino var. E, solda e, Mustafa Eskihellaç var ama belki sol bek ve sol stoper. Ama bence e, sağ ayaklı bir stoperle e, sağ bek alsa Trabzonspor daha iyi. Çünkü sağ bekte Pina'nın alternatifi yok. Onu yedekleyecek bir oyuncuya ihtiyaç var. Solda Arif boşluk var en azından. E, Trabzonspor'da ön plana çıkan e, son dönemde Trabzonspor'un ilgilendiği bir on numara var. Onunla ilgili bilgi verelim. Hırvat oyuncu Toni Fruk e, Rijeka'da oynuyor. yirmi dört yaşında orta saha oyuncusu. Trabzonspor bu oyuncuyu uzun süredir yakından takip ediyormuş. Milli, Hırvat milli takımına da seçilmiş. E, iki bin yirmi beşten itibaren bu sezon Hırvat milli takımına sürekli davet ediliyor. E, iki bin yirmi altı Dünya Kupası öncesi düzenli olarak e, Hırvatistan milli takımında yer alıyor. dört maçta şu ana kadar iki bin yirmi beşte forma giydi. E, iki ayağını da çok iyi kullanabilen, e, duran toplarda, uzaktan e, sert şutlarda etkili bir oyuncu. sekiz ve on numara oynayabilen bir oyuncu. Rijeka ile sözleşmesi iki yıl daha var. otuz Haziran iki bin yirmi yedide bitiyor Toni Fruk'un. Piyasa değeri dokuz milyon euro olarak gösteriliyor ama ben dokuz milyon euroya bırakacaklarını düşünmüyorum. Ee, şu ana kadar bu sezon Rijeka ile on altı resmi maça çıkmış. dört gol bir asisti var. Ee, Yani orta sahada sekiz on numara oynaması önemli tabii ki. Ee, geçen yıl Rijeka ile şampiyonluk kazandı. Ee, Hırvatistan Kupası'nı kazandı. Ee, tecrübelendi. Fiorentina'da oynamış daha önce iki bin on dokuz yılında. Fiorentina tarafından keşfediliyor. iki bin yirmi üç yılında kadar Fiorentina'da oynuyor. Luka Modric'e benzetiliyor stil olarak. Bu önemli. Ee, o yüzden Trabzonspor'da Toni Fruk'u yakından takip ediyor. Ee, dediğim gibi Luka Modric stilinde bir oyuncu olduğu için. Rijeka'da yüz dört maçta yirmi üç gol otuz asisti var. Ee, yine Gorica'da elli altı maçta on iki gol iki asisti var. Yani Hırvatistan tabii ki e, oyuncu iki bin birli olması önemli. Daha yirmi dört yaşında. E, iki ayağını da kullanması da önemli. Yani bir on numara için iki ayağını kullanabilmek önemli. Artı bir avantaj. Trabzonspor dediğim gibi genç ama e, yetenekli oyuncuları, yaratıcı oyuncuların peşinde koşuyor. Kariyerinin sonuna gelmiş yaşlı yıldızlar Trabzonspor o devirleri kapattı artık. E, bunu söyleyelim. Ya ben hani Ocak ayında ya da sezon sonunda e, Nwakaeme ve e, Edin Visca ile de Trabzonspor yollarını ayıracağını düşünüyorum. İkisi de Trabzonspor'a şampiyonluk sezonunda büyük hizmet ettiler. Ama artık e, belli bir yaşa geldikleri için yolları ayırmak gerekir. Artık teknik heyette ya da Trabzon idari kadroda ya da işte teknik heyette bir şekilde scout'ta, orada burada futbolcu izleme komitesinde bu oyuncuları kullanabilir. E, Folcarelli'ye daha önce de söylemiştim. Trabzonspor Kulübü zam yapacak, sözleşmesini uzatacak. Çünkü gerçekten şu anda ligin en iyi orta saha oyuncularından biri, çok formda. İşte Cihan Çanak yavaş yavaş forma e, giymeye yakın bir oyuncu. Bundan sonra daha e, fazla süre alacaktır. E, bir önceki videoda Olayinka'dan bahsetmiştim. Kızılyıldız'ın yirmi dokuz yaşındaki Nijeryalı sol kanat oyuncusu Peter Olayinka, Trabzonspor'un ilgilendiği oyunculardan biri. E, Ocak ayında e, Nijeryalı sol kanat oyuncusu ile ilgili Trabzonspor'un bir e, atağı olabilir, harekete geçebilir. Olayinka çünkü fizik gücü, sürati ve takım oyununa uyumuyla dikkati çekiyor ki Trabzonspor süratli oyuncular istiyor. Genç ve süratli oyuncular. Stopere Lascellas'ı söylemiştik zaten. Newcastle'dan Jamal Lascelles gündemde, otuz bir yaşında İngiliz stoper. Fatih Tekke çok beğeniyor Lascelles'ı. E, sezon sonu sözleşmesi bittiği için Trabzonspor Ocak ayında transferini bitirmek istiyor. iki bin on beş yılından beri Newcastle'da forma giyiyor. iki yüz elli üç maça çıkmış tam. Yine on numara için, için düşünülen bir isim vardı. Gaziantepspor'un on numarası Kozlowski. Galatasaray da istiyor Kozlowski, bunu söyleyelim.
Galatasaray'ın istediği bir oyuncu. Trabzonspor hep e, dünyanın dört bir tarafındaki şampiyonaları yakından takip ediyor demiştik. Geçen ay e, Trabzonspor e, yine e, U yirmi bir Dünya Kupası'na e, Şili'ye iki, iki scout'unu gönderiyor. E, iki scout ekibindeki e, iki değerli isim Brezilya'dan sonra Şili'ye gitmiş. Oralarda onlarca maç izlemişler. E, Trabzon'a Fatih Tekke'ye e, raporlarla hem yönetim hem Fatih Tekke'ye raporunu sunmuşlar. E, scout ekibinin bu iki Trabzonspor scout ekibinde yer alan iki spor adamı e, turnuvada e, Amerika'dan Amerika'nın sağ beki Frankie Westfield'ı beğenmişler. İşte Fransa'nın golcü ön liberosu Andre Le Borgne'yi yine çok e, beğenip Fatih Tekke'ye önermişler. Bu sonuçta U yirmi Dünya Kupası'nda beğendikleri oyuncular. Fas'ın kalecisi Yanis Benkour'u beğenmişler. Avustralya'nın ön liberosu Paul Okon'u yine listeye almışlar. Norveç kalecisi Einar Fauskanger'i de yine beğenip Fatih Tekke'ye önermişler. Fatih Tekke bu oyuncularla ilgili notları inceleyecekmiş. E, videolarını izleyip oyuncuların Ocak ayı için e, yönetime e, maliyetlerine de bakıp oyuncuların e, alınsın ya da e, alınmasın beğenmedim şeklinde rapor verebilir. Ya Trabzonspor scoutları ge- geçtiğimiz yılda e, Afrika U yirmi Dünya Şampiyonası'nı yerinde takip etmişti. Bütün dünya şampiyonalarını Türkiye'den yerinde takip eden tek scout birimi Trabzon'un. Yani Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş e, oralara scout göndermemiş. Sadece Trabzonspor göndermiş ve Trabzonspor buralardan da yine olay gibi e, bir yetenek daha bulur diye düşünüyorum. Çünkü Trabzonspor hem e, şampiyonluk yarışında olmak istiyor, yarışmak istiyor, hem de artık geçen yıl işte Mal, Malheiro'dan kazandığı gibi oyuncu satarak satış, oyuncu satışlarından da para kazanmak istiyor. Yani Uğurcan'ı ayrı bir yere koyuyorum. Hani Malheiro'nun sürpriz oldu. Uğurcan Çakır'dan zaten Trabzonspor Avrupa'ya gönderip para kazanmak istiyordu ama Galatasaray'da rekor bir ücretle sattı. Ee, sevgili Trabzonsporlular, Trabzonspor'da olup biten her şeyi sizlerle paylaşıyorum. Güzel bir takımınız var, keyif veren bir takımınız var. O yüzden Trabzonspor'a sahip çıkın, destek verin, tribünleri doldurun. E, Papara Park, e, Papara Park Eyüpspor maçında e, hatırı sayılı bir kalabalık vardı. otuz bine yakın taraftar tribünlere gelmişti. Trabzonspor E, seyircisiyle bütünleştiğinde, camia kenetlendiğinde şampiyonluk yaşayabiliyor. Bunu e, şampiyonluk Abdullah Avcı ile yaşadığı şampiyonluk sezonunda gördük. Yine oraya doğru iş gidebilir diye düşünüyorum. Siz yeterli desteği verip takıma sahip çıkarsanız Trabzonspor'u güzel günler bekliyor. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.